Cesaret. Ödülü mü insanın? Uzaklardaki dostların açmazlarını kalbinde duyması. Hasretleri solurken yalnızlıkları oynatıyor hayat bize. Mezarlıklar dolu yalnızlarla, üst üste yürek koymalı. Yıllar hangi dehlizlerden geçirdi bizi, daha hangilerine götürecek hiç bilmiyoruz. Unutamadıklarımız, sahiden olacak mı kavuşacaklarımız? Sırrı avuçlarımızın alın yazısı çizgileri. Ölüm anı belki açılıyor, gönül köprüleri sonsuzluğa giderken. Hüzünlü anın bizdeki izleri inanılmaz çabuk bitiyor, alışıyoruz, hiç olmamış gibi. İzler kayboluyor atarken adımları. Tecrübe dediğimiz şeye rağmen her adım yeni bir boşluğa doğru götürüyor bizi. Biz zavallı insanlar bu kadar yaratıcılığımıza rağmen hep tek ve yalnız değil miyiz? Kimi zaman çocukça oyunları, kimi zaman meczubu. Kendi sahnemizde yalnız oynamıyor muyuz? Bitiyor ve son diyor hayat. Nereye? Nerede gizlensen seni buluyor. Ve akibet yalnız yüzümüze söyleniyor. Öyleyse nedir bu ihtirası gönüllerin? Nedir sonsuzluk gayreti bilineni bilerek? Heveslerimiz, tutamadığımız arzular. Ellerimizi sıkı sıkıya kavrayarak kimi zaman acıya götürüyor bizi. Bizim bildiklerimiz, bilmediğimiz kaç binlercesi gönül peşinde perişan.
Hele gözleri kör olan karanlık sevdaları, ruhların yaşadığı cinneti nasıl kaldırabiliyorlar üşenmeden hevesle? Hayal denen gelecek kurguları aslında bilineni önümüze koyuyor. Bencilliğin bütün kırıntılarını yaşayan insanoğlu, kendi akibeti, yalnızlık illetini kendi hazırlıyor aslında. O kadar çok ben çıkıyor ki ağzımızdan ve sonuçta yaşamı boyunca yalnızı oynuyor insan. Ne kadar büyük acımasızlık. Anlamsızlıklar içinde anlama gayreti. Hep yaptığımız şey değil mi? Nefes aldığımız sürece yakamızı bırakmayacak. Aslında varlığımızın ayrılmaz parçası. Menfaat maymuncuğunu her kapı için kullanma gözü açıklığımız. İhtiras denen infaz memurumuzun ta kendisi aslında. Mutluluğu bencilliğimizle arkadaş yapan, başkalarını yok sayan, bilinç altında beslediğimiz korkularımız. Cesaret, insanın kendisini yok sayması. Kaybedeceği şeyin korku olduğunu bilmesi değil midir insanoğlunun? Korkuya galip gelme, yaşayacağımız en asil duygu, yüreğimize koyduğumuz sevgidir.